Ben bu şehre maneviyatıyla bakarım yani.
Sayın Başkan, Nagehan Hanım'ın sorusunu alalım.
Sayın Başkan, söylediklerinizi ben saygıyla karşılıyorum ve yine söyleyeyim, çok tutarlı buluyorum başından itibaren. Bu proje açıklandığından beri aynı noktadasınız. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Kanal İstanbul kesinlikle zinhar yanlıştır ya da doğrudur deme noktasında değilim. Yani bu benim uzmanlık alanım değil. Önüme bir takım araştırıyorum.
Bu kolektif bir
Zaten benim
Gelen
şey.
görüşüm.
raporlar var.
Kolektif bir şey bu zaten.
Zamanla doğru bir projelendirmeyle bu şehrin ihtiyacı, yani biz isteyelim ya da istemeyelim bu şehir büyüyecek. Önemli olan bu büyümeyi düzenli, planlı bir şekilde yönetebilecek miyiz? Yoksa başıbozuk bir şekilde gidecek mi? Şimdi siz diyorsunuz ya İstanbul 25 milyon olamaz, olursa yaşanamaz. Şimdi bu bana eskiye dönüp zaman zaman vakit buldukça okumalar yapıp o dönemle ilgili arşivleri karıştırmaya çalışıyorum. Mesela 1950'lerde de aydınların önemli bir kısmı farklı siyasi görüşlerden diyorlar ki bu şehir 3 milyonu geçerse yaşanmaz olur.
Nagehan Hanım yapmayın, 25 milyonluk bir şehirde siz yaşamak ister misiniz?
Şimdi bakın, İsteyip istememem önemli değil.
Hayır, siz ister misiniz?
Önemli olan şu, ben kendimi ifade etmek zorundayım burada.
Evet, tabii edin, tabii edin de 25 milyon.
Önemli olan şu, bunu durdurabilir miyiz? Yani İstanbul'un büyümesini bugün baktığımızda totaliter yöntemler dışında durdurmak pek mümkün görünmüyor. Önemli olan bu büyümeyi nasıl yönetileceği, nasıl çevreye minimum zarar vererek sağlıklı bir şekilde hepimizin yaşamayı arzulayacağı bir İstanbul haline dönüştürmek diye düşünüyorum. Sizin dediğiniz işte çevreye zarar vermek, iklim değişiklikleri, bunlar fevkalade önemli konular.
Soruyu alabilir miyim?
Yani çevreciler de mesela bütün köprülere karşı
Soruyu alayım.
Benden iyi anlatıyor.
çıkıyorlar.
Ya <laughs>
Gayet iyi savunuyor kanalın olmamasını
Bakın.
savunuyor mu? Ay 25 milyonda yaşarım dedi Nagehan Hanım da nasıl
Nagehan Hanım şu anda. Yok hayır,
Bakın ben isteyeyim ya da ben öyle bir şey
yaşayacak ben de.
benden daha
demedim.
Sevgili Nagehan Alçı ne diyorsunuz?
Ben isteyeyim ya da istemeyeyim. Ben bir Allah'ın bir kuluyum.
yo Allah'ın bir
Galiba burada yaşamayacaksınız
Önemli olan gidişi
kuluyuz ama 16 milyon kul
İstanbul'da.
yönetebilmektir.
var. Herkesin düşünmesine fırsat
Evet,
Evet.
tanıyacağız.
Peki.
Sayın Başkan, önüne geçmek değil midir?
Sorunuzu anlayabilsem ben cevap vereceğim ama.
Soruya gelirse sevgili Nagehan Alçı.
Sorum şu, şimdi mesela benim elimde bir takım rakamlar var. Ben bunların yani sizin elinizdeki rakamlarla tutup tutmadığını merak ediyorum. Mesela su sorunundan bahsediyorsunuz. Sıraladığınız ilk madde buydu.
Hı hı.
Terkos Gölü dediniz. Mesela benim elimdeki rapora göre binde 2,5 düzeyinde Terkos suyu etkilenecek deniyor.
Tamam, başka?
Rakamlar kimsenin aklında kalmaz. Yani önemli olan işte davetimizi tekrarlayalım.
Sazlıdere Barajı zaten İstanbul'daki mevcut 1 milyar 60 milyon yıllık su ihtiyacının 49 milyonunu sağlıyor. Bu da Kanal İstanbul yapıldıktan sonra %2,8 kadar düşecektir. Ama yapılacak barajlarla Melen ve işte Hamzalı, Pirinççi, Karaman Dere barajları ile birlikte su rezervinin çok fazlası olacaktır deniyor. Şimdi bunlar mutlaktır demiyorum. Önemli olan neyin ne olduğunu bilimsel bir şekilde ortaya koymak. Sizin elinizdeki rakamlar neyi söylüyor? Benim elimdeki rakamlar hem bunu söylüyor hem de depremin diri bir fay hattında olmadığını bu projenin
Peki. Teşekkürler. Soruyu anladınız mı Sayın
Siz
ve depremi
Başkan?
bakana ihtiyaç gerek yok.
tetiklemeyeceğini.
Bayağı Nagehan Hanım açıkladı yani, bakana gerek yok. Ben soru bekliyordum ama soru alamadım.
Ama ben yine de Sayın Bakanlarla eğer Sayın Ekrem İmamoğlu böyle bir ortak yayına çıkabileceğini söyledi.
<laughs> Bekleriz tabii. Yani hayır, ben şöyle soru alamadım ama ben buradan bir soru çıkartayım mı kendime?
Eğer Sayın Bakanlar da kabul ederlerse. Tamam. Evet, buyurun. <laughs> Peki.
Nagehan Hanım soruyu
Soru.
Hayır, ben genel olarak yani bu işin Daha yani nasıl olmalı sorusunun cevabı bizi daha
aktaramadı ama ben soru çıkarayım kendime. Bakın,
Hangi soruyu
bakın ben size söyleyeyim.
sağlıklı bir yere götürür diye düşünüyorum.
anladınız o açıklamalardan?
İşte anlatacağım birkaç, en azından soruyu anlamadım ama başka bir vazife edineyim yani. Çünkü soruyu anlamadım. Soru yok içinde.
Hayır, soru genel olarak bu Kanal İstanbul.
Sadece kanalı savunan bir cümle kuruldu sonunda ama ben başka bir şeye geleceğim.
Yapmayın Sayın Başkan.
Tamam, siz ona gelin, sonra arkadaşlarımın soruları da var.
Ben elimdeki rakamları size telaffuz ettim.
Şöyle bakın, şöyle bakın. 8 tane köprü tasarlanıyor biliyor musunuz? 8 köprünün boyutunu okuyayım mı size? Birinci köprü en 47 metre, boy bu benim değil yani, bu yine ÇED raporunda.
Kanaldaki köprülerden bahsediyorum.
Köprüler, evet.
Tabii tabii.
Toplam kaç köprüydü başkanım?
Eni 48.
8.
8.
Eni 47 metre, boyu 980 metre. Köprünün maliyeti 161 milyon lira.
Yani siz o zaman maliyete itiraz ediyorsunuz.
Şimdi ya Nagehan Hanım bir tanesi yapmayın ya.
Hayır, siz bana dediniz ya.
Ya ne maliyeti? Maliyeti ben en başta dedim ki attım çöpe. Yani şimdi sizin sorunuz şeye benziyor.
Şimdi şöyle yapalım, sürekli Nagehan Hanım'da bir polemiğe dönmesin, diğer
Başkan, benim sorum ne?
Yo şeye yani
Hayır,
arkadaşlarımın hakkı gidiyor, onlar da soru
maliyetle ne alakası
hayır sadece
soracaklar.
var? Örnek veriyorum size anlaşılsın diye.
Evet peki. Nagehan Hanım birazdan söz vereyim size.
Dediniz
hayır soru bulamadım dedi ya başkan.
ki Nagehan Hanım müsaade
Ben bir cümleyle sorumu hatırladım.
Soruyu <laughs> tamam. Buyurun, buyurun Sayın Başkan.
ederseniz daha iyi anlayacaksınız beni. Beni dinlerseniz var ya inanın tatmin olacaksınız.
Çok dikkatle dinliyorum.
Buradan eve gittiğinizde siz de benim gibi uykusuz kalacaksınız. İnanın yani.
Ama Sayın Başkan çok kişi de...
Ben müsaade edin Nagehan Hanım ama müsaade böyle keserseniz anlaşamayız yani anlamazsınız beni. El sallıyorsunuz yani.
Söz vereceğim size.
Buyur gel diyorsunuz.
Nagehan Hanım
Hiç araştırma
Davet ediyorsunuz.
bir saniye
Bir
yaptırdınız mı?
Deniz Bey soruyu buldu şu anda.
dakika, ben tam burada bir Sayın Başkan çok haklısınız.
<laughs> Soruyu buldunuz mu?
Ya ben zaten sorumu sormuştum ama bir cümle oraya şimdi geçelim.
Soru sormadınız Nagehan Hanım, anlattınız sadece.
Tamam, çok uzattım, haklısınız. Çenem düştü, çok haklısınız.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ben şimdi oralara tekrar dönmeyeyim, şunu söylemek istiyorum. Çok haklısınız. Yani deprem İstanbul'un en büyük sorunlarından biri. 5.8 olduğunda haklı olarak hepimiz çok panik olmuştuk. O akşam hatırlarsanız Fatih Altaylı'nın programına <coughs> Celal Şengör Hoca ve iki kıymetli hoca çıkmıştı. Siz de bağlanmıştınız. Ve Sayın Celal Şengör'e hocam emrinizdeyiz, bilimin emrindeyiz demiştiniz.
Tabii, tabii.
Şimdi o evet, sizin de emrinizde.
Bilimin emrindeyiz.
Yani Sayın Celal Şengör çok kıymetlidir, alanında bir numaradır.
Tabii Celal Şengör de iyi bir bilim adamı. Tabii.
Şimdi Celal Şengör'ün Fatih Altaylı'ya 2 hafta önce gönderdiği depremle Kanal İstanbul ilişkisiyle ilgili açıklamayı size hatırlatmak istiyorum. Çünkü depremle ilgili soru geldi ya, buna ne dersiniz? Diyor ki Celal Şengör Hoca, kanal deprem tetiklemez. Zira buradan çıkacak toprağın ağırlığı yaklaşık 300 milyar kilodur. Onun yerine geçecek olan deniz suyu, Karadeniz yüzey suyunun yoğunluğu 1.01 alalım ise aşağı yukarı 121 milyar kilodur. Yani burada meydana gelecek bir hafifleme yaklaşık 170 milyar kilodur demiş. Yani depremle Kanal İstanbul arasında bir ilişki yoktur demiş. Ha, Celal Hoca'nın karşı çıktığı yerler var. Aşırı yapılaşma olursa ben Tayyip Erdoğan'a en başında karşı çıkarım diyor. Ama depremle bir ilişkisi olmadığını söylüyor. Yani, ne
Peki neden?
Evet.
dersiniz?
Buyurun. Biraz demin
Neden
Ama onun devamında
konuştunuz ama.
derken o Celal Şengör'ün fikri.
da şöyle bir şey söyledi.
Sayın Başkan, siz zaman zaman Cumhurbaşkanı'nın ya da işte iktidar kanadından birilerinin çelişkilerine dikkat çekiyorsunuz.
Ama gireceğim çünkü.
Şimdi sizi dinlediğimde ben Sizin de bir çelişki, bir noktada kendinizle çeliştiğinizi düşünün. Onu sormak istiyorum.
Hangisi?
Şimdi İstanbul'un nüfusundan bahsederken İstanbul nüfusunun çok fazla olduğunu söylüyorsunuz. Daha fazla nüfusu kaldırmayacağını söylüyorsunuz. Şimdi İstanbul'un nüfusu...
Bu cümle öyle kurmadım. İstanbul'un nereye gittiğini bile bilmiyoruz. Öyle ifade edeyim.
Evet. Şimdi ben de o zaman onu öyle sorayım.
Tabii.
Yani İstanbul'un nüfusu yani normal bir şekilde doğal bıraktığınızda artıyor, artmaya devam edecek. Hepimiz de göçmen ailelerin çocuklarıyız. Ya İstanbul nüfusunu durdurmayı totaliter yöntemler dışında benim aklıma bir yöntem gelmiyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Söyleyeyim mi? İmar alanı açmazsanız İstanbul nüfusu artmaz.
Olmadan da İstanbul'a geliş vardı.
Evet, Nagehan Hanım,
Yani onu nasıl
Hayır, hayır, hayır.
soru
durduracağız?
Hayır, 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 hayır.
soruyoruz. Soru soralım, tartışmayalım.
Neyi savunduğunuzu anlamadım ben.
Peki,
Ben soru soruyorum, bir şey
Soru
hayır, tamam.
savunmuyorum. Yani
sormuyorsunuz.
Nagehan Hanım tartışabilirsiniz ama dört konuğum var.
Nasıl? Yorum ediyorsunuz ki bundan önce de öyle oldu.
Onlar da
Bundan sonra da öyle olacak.
ay hep arttı.
Peki Sayın Başkan, bu ikinci bölümde yine sorularınızı sorarsınız.
Yani artmaz mı? Ben de o zaman havalimanı ile ilgili bana bir bilgi geldi.
Buyurun.
Onu da paylaşayım.
Tamam, söyleyin, paylaşın. Tabii.
Gökhan Şengül'den İGA İstanbul Havalimanı Kurumsal İletişim Direktörü diyor ki Atatürk Havalimanı ile İstanbul Havalimanı'nın aynı anda ticari yolcu uçuşuna açık olması hava sahası kullanımı açısından mümkün değil. Orası genel havacılık ve özel iş jetleri uçuşuna açık olacak ama ticari yolcu uçuşları İstanbul Havalimanı üzerinden yapılmak zorunda. Özetle Atatürk pistleri bizim pistlerin yaklaşma rotası altında, Atatürk'e yapılan inişler bizimkiyle koordine edilerek yapılıyor. İki havalimanının ortak çalışması uygun ve güvenli değil, İstanbul hava sahasını daha tehlikeli hale getirir.
Bu arada Ulaştırma Bakanlığı'ndan bir bilgi geldi.
Sayemizde bütün birimler Türkiye'yi bilgilendirme
Bütün Türkiye bizi izliyor, görüyorsun.
Ben de ortak yayını tekrar edip diğer başlığa geçiyorum.
çabası ve gayreti içinde, ne mutlu. Yalnız benim anlamadığım İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne cevap vermekte zorlanan birimler sağ olsun gazetecilerimizle gayet iyi temas kuruyorlar.
Şimdi canlı efendim
Onun için biz de canlı yayına davet ediyoruz.
Buna Sayın Şengör de dahil, onun altını çizeyim yani.
biz de kamu
Sayın Başkan, bu her yayında böyle oluyor.
Muhtemelen tavsiye, hayır her yayın değil bu.
şimdi ben de Sayın Başkan,
Bakın bu her yayın değil.
Ama sizi izleyenler
Sayın Başkan.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile siz tercih edildiniz
katkı sunuyorlar.
Tamam.
Habertürk tarafından, konuşuyoruz.
O zaman Sayın Başkan.
Siz donanımlı haldesiniz, gelip bana soru sorarsınız.
Yani gelen bilgileri size aktarmayalım mı?
Şöyle, hayır şöyle düşünün, 30 tane mesaj okusanız. O zaman anlamı yok sizin burada olmanızın. Didem Hanım mesajları okusun bana, ben cevap vereyim.
Peki biz şimdiye kadar çok yayın yaptık,
Şöyle
Olmanızın bir
böyle
Şöyle yapalım mı? Bir
anlamı yok.
bir şikayet
dakika,
bir şeye bağlayalım
olmamıştı ama
bir saniye.
mı?
Nagehan
okumayız rahatsız oluruz.
Yani siz 4 kişi gazeteci olarak konuşurken bunu yapın ama karşınızda Ekrem İmamoğlu var.
Hanım, Veys Bey bir saniye.
İstanbul'un 16 milyon insanını temsil ediyor.
Şimdi o zaman
Sorularınızı sorun, cevabınızı alın.
Peki Sayın Başkan, ben şunu sadece eklemek istiyorum soru olarak.
Sayın, peki Nagehan Hanım sorun.
Yani siz çok ağır bir ithamda bulunuyorsunuz. İGA'nın aslında bu gerekçesinin başka bir maksadı olduğunu söylüyorsunuz herhalde.
Nerede dedim anlamadım.
Yani şimdi şunu söylüyorlar, ben size onu sormak isterim. Paris ve Londra mesela siz...
Ha bir dakika ama bir dakika. Nerede dedim ben öyle bir cümle anlamadım.
Hayır siz şimdi İGA o zaman yani oradan şey yapacaksa diyorsunuz ya. Ben baştan sıfırdan sorayım. İGA.
Sıfırdan sormayın bakın ya, bakın sıfırdan sormayın bakın.
Şimdi İGA diyor ki, bir dakika bir cümle soracağım.
Bakın ama olmaz.
Şimdi az önce, hayır ama
Ama soru sormasına
Ama ben hiçbir şey beni konuşturmuyorsunuz.
ama bir saniye beni itham altında bırakıyorsunuz.
Yani hoşunuza gitmeyen bir soruyu sordurmuyorsunuz.
Ben İGA, hayır bir dakika hoşuma gitmedi. İGA ile ilgili ben ne söyledim ben anlamadım.
Peki ben unutun. İSMEK'leri seçildikten sonra kapatmıştınız. O yönde çok yoğun talepler.
Kapatmıştınız demeyin bakın yani ön yargılı bir cümle <laughs> oluyor bu. Biz öyle bir şey yapmadık yani.
Peki yani İSMEK'ler devam ediyor mu?
Gayet tabii ediyor. Kim dediyse kapatıldığını.
Hayır, o zaman küçülttünüz mü?
Hayır küçültmedik. Yanlış olanlar var, yeri yanlış tutulanlar var. Bir değişim süreci daha yüksek kapasiteli hale gelecek zaten.
Yani birçok kişi orada işsiz kalmıştı. Şimdi yeniden orada bir genişlemeye, o zaman öyle sorayım, gidileceği yönde bir takım duyumlar geldi bana. Bununla ilgili bir nedir son durum?
Tamam. Yok duyumsa ayrı ama çok ön yargılı ifadeler kullandınız. Yani kapattınız dediniz mesela.
Hayır, yani
Biz İSMEK hiç kapatmadık.
peki yani birçok kişi işten çıkardınız değil mi?
Tamam.
Bu konuda birçok kişi ulaşmıştı.
Birçok kişiyi de işten çıkartmadık. Burada bir kere bir işletme düzenini değiştirdik.
Melen Barajı ile ilgili gösterdiğiniz bu çok önemli.
Kısa lütfen.
Yani sizin uyarılarınız sonucu tavır değişti diyorsunuz. Şimdi bendeki bilgi 2021 yılında su vermeye başlayacağı yönünde Melen Barajı'nın ve yılda 1.1 milyar
Kimden aldınız bilgiyi Nagehan Hanım?
İstanbul, Kanal İstanbul üzerine çalışanların yaptığı raporlar üzerinden hem Çevre Bakanlığı'na sordum hem işte o raporları hazırlayanlara sordum.
Buna karar verecek olan Tarım Orman Bakanlığı Devlet Su İşleri'dir. Çevre Bakanlığı değil.
Hayır, ben size bu bilgi sizin elinizdeki bilgiyle örtüşüyor mu diye sormak istiyorum.
Ha, o zaman anlatayım, anlatayım.
Yılda 1.1 milyar metreküp su 2021 yılından itibaren İstanbul kavuşacak Melen Barajı'yla deniyor.
Anlatayım. Onlar teknik veriler Nagehan Hanım. O Nagehan Hanım, onlar teknik veriler.